Hatay'da depremde çöken lüks bir binanın zemin katına havuz yapıldığı için kolonlarının kesildiği iddia edildi. Binanın teras katına ise çocuk parkı yapıldığı görüldü. Enkaza dönüşen bina drone görüntülendi. Hatay'da deprem sırasında çökme meydana gelen bir binada zemin kat kolonlarının havuz yapılacağı gerekçesiyle kesildiği iddia edildi. Aynı binanın teras katında ise çocuk oyun parkı olduğu görülüyor. Enkaza dönüşen binada çok sayıda kişi hayatını kaybederken yıkılan bina drone görüntülendi.
Kimi bekliyorsunuz?
Amcamın oğlu ve ailesi.
Kaç gündür bekliyorsunuz?
Bugün on beş gün oldu işte depremin ilk gününden beri. Maalesef e, ulaşamadık, ulaşamadılar. Biz bırakamayız yani, sonuna kadar buradayız yani. İsterse bir ay olsun buradayız. Ama ikisinde A ve B blokunun ikisinde de e, alt katlarda sıkıntı var. Muhtemelen kolon kesme olabilir. Birinin alt katı havuz, diğerinin alt katı poligon. Genişletmek için. Çünkü ikisi de çökme var tabanında. Üstleri çok sağlam, doğru. Arkadaşlar da, çalışan arkadaşlar da diyor. Böyle bir sağlam bina görmedik biz diyorlar ama ikisinin de altında çökme var. Ya zeminden kaynaklı ya da kolon kesme var. Başka bir açıklaması yok. Yani burada bir ihmal var. Ee, müteahhit de bu B blokta oturuyordu. O gün sabah e, kaçmış yani. Kimse görünmeden arabasını almış kaçmış. O canlı çıkmış. Üst katlarda sıkıntı yok zaten. Sıkıntı bir ve ikinci katlarda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.